Diğer soruya geçelim. Gittiğiniz en güzel ülke, mesela gemide tanıştığınız hangi ülkenin vatandaşları arasında kültür farkı? Ahmet sormuş. Gittiğim en güzel ülke açıkçası Güney Amerika ülkeleri diyebilirim. Çünkü Türklere çok sıcakkanlı davranıyorlar. Özellikle Kolombiya, Nikaragua, ondan sonra Guatemala gibi ülkelerde, Brezilya gibi ülkelerde. Çünkü Türklere çok fazla bir bağlantıları yok açıkçası. Yani buradan herhangi bir turist grubu ya da bizim Türkiye olarak <laughs> biraz namımızı bozacak tarzda mesela Ukrayna'ya gittiğiniz zaman Türk deyince neredeyse insanlar, yani sevenler de var tabii ki ama sevmeyenler genelde, özellikle kızlar <laughs> için konuşuyorum, neredeyse kaldırım değiştirip başka tarafa geçiyorlar. Ondan sonra böyle şeyler yaşanabiliyor ama diğer ülkelerde böyle bir durum yok. Yani Türklerle çok fazla bağlantısı olmayan ülkelerde genel olarak bizi futboldan dolayı seviyorlar. İşte burada biliyorsunuz Kolombiya'da ünlü kaleci Mondragon oynadı. Cordoba oynadı Beşiktaş'ta. O yüzden çok Türkiye futbolunu takip ediyorlar. İşte Türk milli takımını takip ediyorlar. İstanbul'u sadece böyle uzaktan işte haberlerde vesairede ya da televizyon programlarında görüyorlar. Ya da bizim Türk dizileri oralarda baya baya bir meşhur olmaya başlamıştı. Oralarda görüyorlar ve özeniyorlar açıkçası. Ve siz bir Türk olarak gittiğiniz zaman tabii ki İspanyolca anlaşamıyoruz. Çünkü ben İspanyolca çok bilmediğim için, hatta çok demeyeyim, başlangıç seviyesinde sadece 20-30 tane kelime biliyorumdur. Onun dışında çok fazla bilmediğim için çok anlaşma fırsatım olmuyor açıkçası ama genelde insanlar sıcakkanlı davranıyorlar. Çat pat anlaşmaya çalışıyorlar vesaire. Yani kültürümüzü öğrenmeye çalışıyorlar. Bizle sohbet etmeye çalışıyorlar. O yüzden güzel. Evet, gene çok fazla <laughs> uzattık. Bu video bitmeyecek gibi. Denizcilik dışında hayatta para noktasında başka girişimlerin oldu mu? Örnek restoran işletmek. Olmadı. Böyle bir hayalim de yoktu zaten. Yani ticaret çok farklı bir olay. Denizcilik çok farklı bir olay. Belki ailemde ticaretle uğraşan birisi olsaydı çok farklı olabilirdi bu durum. Ama ben memur çocuğu olduğum için hani öyle bir girişimim olmadı. Genel olarak bizde şöyle bir arkadaşlar arasında şey vardı. Birkaç arkadaşım hatta böyle bir kahve açmak, kafeterya, kahve ya da kıraathane bile açmak isteyenler vardı. Ama tabii ki onlar sadece hayalde kalıyor. Çünkü bir yeri işletmek çok büyük sorumluluk. Yani bir esnaf olmak açıkçası işi bilmeniz gerekiyor. İşin başında durmanız gerekiyor. Denizcilikle beraber aynı anda tabii ki bunu götürmenizin imkan ve ihtimali yok. Bu nedenden dolayı da hani başında olamadığınız bir işi açıp birisine emanet etmek, ailenizden birisi bile olsa yani güvendiğiniz birisi olması lazım ki sürekli takip etsin. Bu yüzden zor. Ama denizden ayrılmayı kafanıza koymuşsunuzdur. Herhangi bir babanızın işi vardır ya da bir esnaf dükkanınız vardır ya da bir işletmeniz vardır. Onun başına geçersiniz. O durumlar tamamen ayrı. Tabii ki benim tecrübem olmadığı için Bu konuları bilmiyorum. Denizci kişiliğimi en etkileyen kitabı söyleyebilir misin? Denizci kişiliğimi en çok etkileyen kitap açıkçası Kaptanın Kılavuzu olmuştur. Yücel Sügen, Kaptan Yücel Sügen'in kitabı. Kitap ansiklopedi boyutunda tabii ki burada yok bugün yanımızda. Çünkü İzmir'deki evde benim öğrencilik zamanımda kitaplarım <laughs> aile evinde hala duruyor. Bu kitap gerçekten hani ilk denizciliğe başlayan bir insan için güzel bir kitap. Bütün içerisindeki teorik bilgileri bulabiliyorsunuz. Zaten bayağı da böyle 600-700 sayfalık kalın bir kitap. Belki 400 sayfa da olabilir, bilmiyorum şimdi. Yani kalın olmasından şey yaptım. Yani yaklaşık şöyle 3 kitabın toplamı kadar bir kalınlığı var. Burada her türlü bilgiyi ve hesaplamaları bulmanız olası. O yüzden güzel bir kitap. Yani denizcilik hayatına başlayan öğrencilere de önerebileceğim gerçekten başvuru noktasında güzel bir kitap. Bunun dışında Kaptan Çetin Akın'ın Seyir Defterine Yazılmayanlar diye bir kitabı var. Ama bunu maalesef yeni baskısı olmadığı için anca işte ikinci el kitap satan sahaflarda vesaire bulunabiliyor. O kitabı da okumanızı öneririm. Alp sormuş, car carrier'larda çalışmış biri olarak avantajı ve dezavantajı nelerdir? Şimdi ben öncelikle car carrier'larda çalışıyorum ancak zabitlik ya da kaptanlık yapmadım. Roro gemilerinde çalıştım. Yani car carrier'lar açıkçası hızlı tipte gemiler olduğu için çok koşturmacalı geçiyor. Mesela bizim gemilerimiz açısından örnek verirsem ben, belki beni zaten Instagram üzerinden takip eden arkadaşlar biliyorlardır diyeceğim. Zaten sorular <laughs> Instagram'dan geldi. Videoları takip eden arkadaşlar görüyorlardı. Gemilerde çok fazla bir hareket oluyor. Yani sabah erken saatlerde başlıyoruz. Akşamüstü bir limanda bitiyor. Ondan sonra bir iki saat sonra diğer limana yanaşıyor. Yani böyle çok yoğun bir tempo içerisinde geçiyor. Yaklaşık 2 ya da 3 gün içinde 3-4 tane limana uğradığı oluyor. Bu yüzden konteyner gemisi gibi yorucu gemilerden bir tanesi. Maalesef Türkiye'de bir tek armatörde car carrier gemisi var. Cenk Grup'ta. Onun dışında çalışma imkanı anca yabancı firmalarda olabilir ama ben denk gelmedim yani Türk personelle çalışan. Tekrar bir arkadaş sormuş. Gemi olarak en çok hangi tipe çıktın? En çok tavsiye ettiğin tip nedir? Ben özellikle bulk carrier'da başladım işe. Yani Capesize dökme yük taşıyan gemilerde başladım. 180 bin tonluk 300 metreye varan devasa gemilerde başladım. Ondan sonra tabii ki benim zabitliğe başladığım zamanlardaki krizlerden dolayı özellikle o zamanlar Çin ham madde alımını biraz yavaşlatmıştı. Bu gemilerde zaten sadece Çin'e, Brezilya-Çin arası, ondan sonra ya da Avrupa, Afrika-Avrupa arası çalışıyordu, öyle söyleyeyim. Genelde son noktası, yani tahliye noktası Çin veya Avrupa oluyor. İşte Brezilya'dan Çin'e demir cevheri götüren gemiler ya da Avustralya'dan Çin'e demir cevheri götürüyor veya işte Güney Afrika'dan da Avrupa'ya, Rotterdam'a genelde kömür götüren gemilerde.
Bu gemiler seyir bakımından çok güzel gemiler çünkü seyirleri çok çok uzun sürüyor. Yani 6 aylık kontrat boyunca sadece 3 belki 4 liman görüyorsunuz. Tabii ki limanlarda kalmıyor. Hani öyle çok fazla bir dışarıya gezeyim edeyim durumu olmuyor. Sadece işte Brezilya'ya gittiğinde bazen liman dolu olursa 10 gün 15 gün demirde kalıyor. İşte kendi paranızla ayarlayabilirsiniz. Bot dışarıya çıkıyorsunuz. Tabii ki gemide yarı personel kalması durumu için geçerli bu. Yani yarısı dışarıya çıkarken yarısı gemide kalıyor. Ertesi gün diğer yarısı dışarı çıkıp öteki yarısı geri dönüyor gibisinden. Bunun dışında genel kargo gemilerinde çalıştım. Genel kargo gemileri crane'li gemiler. 5 ambar 4 crane, gayet güzel handysize gemiler. Gayet güzel gemiler. Neden güzel? Çünkü genel olarak çok fazla Avrupa'da şehirlere yakın limanlara yanaşabilen gemiler bunlar. Yükleri güzel. Daha çok ağır yüklerdense biraz daha ham madde yerine yapılmış bir ürünü taşıyor. Mesela inşaat demiri taşıyor. Yani ham madde demir cevherindense inşaat demirine dönüştürülmüş halini taşıyor. Ya da dökme yük olabilir. Mesela bir tahıl yükü olabilir, mısır yükü olabilir, buğday yükü olabilir, arpa yükü olabilir. Bunları taşıyor. Bunun dışında gene ambarları kutu gibi ise, gladoralı ise tabii ki yük farklı şekillerde yüklenebiliyor. İşte boru taşıyor. Onun dışında yani aklınıza gelebilecek her şeyi taşıyor. Çuvalla şekerden tutun inşaat malzemesine, işte inşaat kamyonuna kadar her şeyi taşıyabiliyor. Kereste, tahta ne varsa taşıyor yani. O yüzden genel kargo gemileri güzel. Üçüncü tip çalıştığım gemi ise konteyner gemileri. Konteyner gemileri biliyorsunuz zaten konteynerları alıyor, bir limanda tahliye ediyor, bir limanda yüklüyor. Değil aslında, her limanda yükleme tahliyesi oluyor konteyner gemilerinin. Yoğun operasyonları geçiyor. Gene çok hızlı operasyonları olduğu için gemilerde çalışan insanlar için aslında zorlu gemilerden bir tanesi. Ben 3 tip gemide çalıştım. Roro'da staj yapmıştım. Roro'daki stajım açıkçası çok fazla <laughs> verimli değil. Çünkü Roro'da çok fazla bir işiniz olmuyor. Çünkü 3 katlı bir Roro gemisiydi. Sadece plakalı tırlar ve dorseleri yükleniyordu. O yüzden hani şoförleri kendi yüklüyor ve şoförleri kendi tahliye ediyor. O yüzden genel olarak genel kargo gemilerini, yani Handysize'ı öneririm. Güzel gemilerdir çalışmak için. Bir diğer sorumuz da şöyle. Abi gemide ikinci kaptanlığa kadar çalıştınız diye biliyorum. Şu anki işinize geçişiniz nasıl oldu? Şimdi şöyle, ikinci kaptanlığa kadar çalışmadım. İkinci kaptanlık yaptım gemide bayağı bir süre. Ondan sonra artık ailede babamın bazı sağlık problemlerinden dolayı baktım ki hani yanlarında olmam gerekiyor vesaire. Bir de askerlik döneminde ben karaya alışmıştım açıkçası. Subay olarak yapmıştım askerliği 12 ay. Ondan sonra gemiye tekrar dönmüştüm. Tekrar deniz hayatına <laughs> dönüş zor olmuştu. Yani o ikinci kaptanlık dönemimde, askerden sonraki ikinci kaptanlık dönemimdeki kontratlarda yani bayağı bir zor vakit geçiriyordum artık. Gemi kaptanı olarak zaten tecrübelenip de karaya geçmenin çok büyük bir şeyi olmuyor. Çünkü yani yaşınız ne kadar ilerledikçe o kadar karaya geçiş olayınız sınırlanıyor. Genelde genç olarak alt seviyeden başlamanız gerekiyor bir yerde. Yani alt seviyeden Kastım şöyle, tabii ki hiç bilginiz olmadan değil. Benim zaten bayağı bir tecrübem vardı ikinci kaptan olarak gemi yüklemelerinde vesaire. O yüzden bir konteyner firmasında gemi planlama ve gemi operasyon departmanına, daha doğrusu operasyon departmanına gemi operasyon uzmanı olarak katıldım. Operasyon departmanının kuruluşunda yer aldım. Böylece kara tecrübeme başlamış oldum. Tabii ki bu kara tecrübesi birazcık acı oldu. <laughs> Şöyle acı oldu. Maddi durumlardan dolayı tabii ki çok fazla zorlandığım zaman oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Gemide kaptanlık yapıyorsunuz. Kıdemlisiniz bir de özellikle. Hani biraz prim adam pozisyondasınız. Bir anda karaya geçince maaşınız asgari ücretin biraz üstü oluyor. Çünkü şöyle düşünün, gemide kariyeriniz ne olursa olsun, isterse 30 senelik kaptan olun. Karaya geçtiğiniz zaman öncelikle şirketler iki şeye bakıyor. Bir, yaş kriterleri var. Maalesef böyle çok yaşlı kaptanları vesaireleri bu işler için almıyorlar. Zaten pozisyonun açılması da bir güverte mezunu için ya da bir deniz ulaştırma işletme mezunu için çok çok zor. Yani açılan bir pozisyona yaklaşık 1000 kişiye kadar bir başvuru oluyor. O yüzden gerçekten işe girmesi zor. <laughs> Biraz da işte ne derlerse her şeyi kabul ederek giriyorsunuz. İkinci durum ise tecrübenizin olması. Tabii ki bu işte tecrübeniz de önemli. İkinci kaptanlık bayağı bir yapmanız gerekiyor ki çünkü hani ben geçtiğim gemi operasyonu uzmanlığında gemi planlaması yapıyordum. Şimdi ikinci kaptanlık tecrübesi olmayan birisi konteyner gemilerini planlayamaz. Böyle bir durumda da ya da bir gemiye rotasyon verirken gemi kaptanı ile konuşurken siz ondan alt seviyede olsanız ya da daha az bilginiz olsa ofiste bir çalışan olarak bu sizi sıkıntıya sokar. Yani karaya geçme niyeti olan arkadaş varsa ki Allah kolaylık versin, çünkü ya şans ya torpil işi. Ben şanslı gruptaydım. Gerçi kendi bileğimin hakkıyla biraz da tırmalaya tırmalaya geçtim. Çünkü dediğim gibi çok fazla maddi problem yaşadım. Yani neredeyse ilk çalıştığım firmada 7-8 ay kadar bir süre çalıştım ve hani gemide kazandığımı, bir tane <laughs> arabam vardı, onu satacak hale kadar geldim. Tabii ki sağ olsun ailem bana bu konuda çok büyük destek oldu. Her zaman arkamda yer aldılar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü düşünün yani siz gemi kaptanlık yapmışsınız, maaşınız var, her şeyiniz var. Bir anda geliyorsunuz bir kara şirket, bir denizcilik şirketine karada çalışıyorsunuz, ofiste çalışıyorsunuz ve bir anda asgari ücretin biraz üstü maaş alıyorsunuz. Şimdi kendinize göre bir harcamanız var ve bir hayat standardınız var. Bunu sürdüremiyorsunuz. Bunun yanında şirket o <laughs> asgari ücretten fazla olan maaşı da vermiyor. Yani 1,5-2 ay süresince alamıyorsunuz. Tabii ki kirada oturuyorsunuz. Bunun giderleri var. İşte evin giderleri var. Kendi yemek gideriniz var. Var da var yani. Bir anda birkaç ayda acayip şekilde eksiye düşüyorsunuz. Neyse tabii her şeyin zorluğu var ama bir yerde de işte böyle bir şey oldu.